Yeni videodan selamünaleyküm. Bugün Kırıkkale'ye gidiyoruz uçakla Artvin Rize Havalimanı'ndan. Rize Artvin Havalimanı'ndan Ankara Esenboğa'ya uçacağız. Akşam dokuz kırk beş ya da dokuz buçukta uçağımız. Oradan da e, otobüsle Kırıkkale'ye geçeceğiz, yani eve. İşte şimdi Artvin'deyiz, saat dört buçuk. altıda Rize arabasıyla gidiyoruz. Şimdi Rize arabasını bekliyoruz. O çok kaliteli çekiyor telefon ya. Şuna bakar mısın?
Ne çekiyor?
Kaliteli, kalite. <laughs>
<laughs>
Hayır. Şimdi bir saat bir Rize'ye gideceğiz buradan. Rize Artvin Havalimanı. Pazardaymış sanırım, değil mi? yüz on iki kilometre. Aşti'ye mi gidiyoruz? <laughs> Tamam, işte oraya gideceğiz. Oradan sonra havalimanındayız. Şimdi Rize Artvin Havalimanı'na indik. Artvin'den iki saatlik neredeyse bir yolculuk yaptık. Artvin'e yüz on dört kilometre mesafede bulunan bir havalimanı burası. Arkada da yazıyor zaten. Rize ve Artvin için yapıldı bu havalimanı. iki bin yirmi iki yılında açılışı yapıldı. iki bin on yedi yılında da doldurulmaya başlanmıştı. Yani deniz doldurulmaya başlanmıştı. Rize Artvin Havalimanı Ordu ve Giresun Havalimanı'ndan sonra doldurularak yapılan, yani deniz ve kıyı doldurularak yapılan ikinci havalimanı olarak e, yapıldı. Neredeyse üç milyon metrekare, e, üç milyon metrekare bir alanı kapsıyor şu anda bu havalimanı.
Tam hatırlamıyorum ama milyarlarca lira harcanmıştı bu havalimanı yapılırken. Ee, şu anda şu arkamda gördüğünüz çay bardağına benzeyen yönetim kulesi de e, otuz altı metre yüksekliğinde. Havalimanının baştan başa uzunluğu üç, e, kaçtı? otuz kilometre ya da üç kilometre olması gerekiyor. Genişliği de kırk kırk beş metre bir genişliği var havaalanının. Şimdi yavaştan içeri geçelim. Biraz da içerisini gösterelim. Gece ayrı, gündüz ayrı güzel. Az önce sesim az geliyordu çünkü mikrofonum yok.
Bizim bir yerde yemek yememiz lazım. En sakin bulduğumuz yere oturalım.
Bir gidelim bir öğrenelim ne olduğunu da. Open diyor. Teşekkür ederim.
Cabin crew slide arm tight.
Uçuş modu özelliği bulunmayan elektronik cihazların kapatılması.
Açık. Sizlere değerli ekibim ve Ayşe Hanım'a tekrar iyi akşamlar, yolculuklar dilerim. Good evening, ladies and
Ay,
Volkan'ın gölü olan.
İyi akşamlar. Teşekkürler. Güle güle.
Sizinle uçmak bir zevkti.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Şu an indik Ankara'ya. Bence çok eğlenceliydi ilk sefer olmasına rağmen.
Ben hiç keyif almadım. <laughs>
Çok güzeldi bence. Yani herkesin denemesi gereken bir şey.
Ve, ve asansöre binemeyenlerin.
Yok be, güzeldi, abartma.
Güzeldi. İlk çıktı ya, ben ondan sonra rahatladım.
Bagaj ama. Bunun ismi ne biliyor musun?
Ne?
Yürüyen asansör.
Asansöre mi binmiş oldum?
Ciddiyim. Çok hızlı yürüyoruz ha. Tanıdık geldi mi burası? Ah, yirmi dakikadır valizi bekliyorum. Aldık, şimdi çıkıyoruz bakalım. Yetişebilirsek Ego'ya bineceğiz, yetişemezsek de şey. Video bu kadar olsun. Devamını çekmeye gerek yok.